Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ilk defa uzun videoda Brawl Stars çekeceğim. Yani uzun Brawl Stars çekeceğim. Ve uzun videolarda genellikle sesimiz duyulmuyordu ya, şu artık duyuluyor diye düşünüyorum yani. Arkadaşlar ben e, nasıl diyeyim, oyuna en baştan başladığım için e, on bir karakterim var. Yani benim yirmi beş karakterim vardı ama hayır yok, yirmi altı karakterim vardı ama hepsi gidince şimdi en baştan başladık. Arkadaşlar duello oynayacağız şimdi. Bir dakika, Fatma kim lan? Arkadaşlar Fatma ile çift hesaplaşma oynayacağız. İlla çift hesaplaşma oynuyoruz ama neyse yani çift hesaplaşma da fena. Hadi hazırla. Arkadaşlar hazırıma basmıyor. Arkadaşlar bir saniye. Allah ya. Arkadaşlar bu arada sizde de bu simge var mı? Ben bu simgeyi satın aldım. Siz de Yengeç Restoran'dan alın. Bence çok güzel bir simge. Ben simgesi için satın aldım zaten. Başka bir şeyim yok da. Oğlum üçlü. Üçlü hesaplaşma oynuyoruz. Neden çift hesaplaşma oynuyoruz? Oğlum ben bunu... Arkadaşlar biz kendimiz oynayalım. Vallahi. Hatta dur hemen şöyle. Şuradan kulüpten oynayalım arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. The My Little Friend. Gidiyoruz. Ben neden yukarı çıkıyorum? Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Sizce kazanabilir miyiz? Ben ben kazanabileceğimizi düşünüyorum yani. Bence kazanırız. Hatta bizim hiç kimseyi öldürmemize gerek kalmadı. Şu emojiyi atalım da havamız olsun. Arkadaşlar. Şurada bir tane Edgar var. Öldüremem ki ben Edgar. Ha ben Edgar'ı öldüm. Nasıl öldüreyim? Kaç kaç öleceğim. Öldüm. Ama internetim kötü ya. Abi kaç öleceğim. Heh, burada beklesin bizi. Keşke bekleseydim. Neyse. Ha, ilk ben doğamadım. Ben de doğdum. Allah. Haydi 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 haydi. Öldü. Şimdi Boy'u da öldürelim arkadaşlar. Kim vurdu bana arkadan? İnternetim çok kötü arkadaşlar. Ben orada ben güzel oynuyorum. İnternet kötü. Vallahi internetim kötü. Ama internet kötü emojisi çıkabiliyorsanız da yani inanmayanlar varsa gerçekten kasıyor azıcık oyun.
Benim daha hızlı gitmem lazım. Ne oluyor? Kaç. Bu arada boşa kullandın diyorsanız ultisini ne? Çok yavaş gidiyorum. Ne oldu bana?
Ben sana güvenip de ben
Hah. O ne? E, demin ne oldu?
farkında mısın?
Arkadaşlar demin ne oldu? Kaybedeceğiz. Neyse en azından ikinci olduk arkadaşlar da ben hiç iyi oynayamadım bu maç. Ama genelde ben çok iyi oynarım.
Vallahi aa, ben mi yanlış görüyorum?
Ha, kredi kazandık arkadaşlar. E, kredi kazanacaktık hani. Ha durun. Arkadaşlar şuradan kazanacağız bekleyin. Ya, oyun durdu. Ne oluyor?
Görmedin değil mi?
Vallahi yemin ediyorum görmedim.
Yüzünden belli yalan söylediğin. Ondan sonra soruyorsun.
Videodayım ya.
Ne oldu? Hii, hala videoda.
Arkadaşlar hemen şuradan şöyle şu altını da alalım direkt. Aldım altın. Oyun gerçekten kasmaya başladı yani.
Ne o?
Heh. Hemen şuradan şöyle. A, kredi değil altın almışım. Neyse al. Altın iyidir. Fena değil yani. Ay, dokuz yüz elli beş altın var. Tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Allah çifte bastım yanlışlıkla.
Al Tayfun şunları da koy.
Tek hesaplaşma oynuyoruz. Sen, sizce arkadaşlar ben iyi oynuyor muyum yani? Daha tabii nasıl oynadığımı göremediniz. Şimdi iyi oynayacağım. Benim bir taktiğim var. Videoyu sonuna kadar izlerseniz o taktiği de öğrenirsiniz, kullanırsınız. Şimdi izleyin bakalım. Taktik çok güzel bu arada. Bir dakika bir dakika. Evet.
Ay yemezsin arabada.
Azıcık ben burada duracağım. Ee, yok böyle iyi. Heh, arkadaşlar. Ben burada bekleyeceğim böyle. Sonuna kadar böyle kalsın. Arkadaşlar. Heh. Hadi haydi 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 gelin. Arkadaşlar siz de uygularsınız artık taktiği. Barley mi ölecek şimdi? Bizim kurbanımız belirlendi. Barley. Ha Barley gitti. Barley kurbanımız değil galiba. Arkadaşlar şimdi
Evet.
ben oynuyorum.
Abicim buraya kimse gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi hemen şöyle şurada dönelim. Neyse hadi buradan ayrılalım arkadaşlar. Tamam hadi gelsenize. Dört kişi kaldı arkadaşlar ölecek. Oğlum hadi heh, şurada biri var. Ya biz öleceğiz ya o ölecek. Emzmiş. Biz bir Emz'i öldürebilir miyiz sence? Bir de Pam var orada. Bir tane Pam var. Silahının vuruşundan anladım. Bir tane de Pam var.